Kafa masajıyla başlıyoruz. Hadi saçları çekelim, sallayalım. Derin nefeslerle şöyle her yöne sallayalım. Her yerden tutmuş ve çekmiş olalım. Bu ne yapıyordu? Hem yüz kaslarımız için çok etkisi var. Bu kaslar hep beraber gördüğünüz gibi bağlantılı. Hem de saç dökülmesini azalttığı bilimsel olarak kanıtlandı bu masajın. Benim saçlarımın gürleşmesinin ve bu kadar hızlı uzamasının sebebi budur yani. Her gün yapıyorum. Şimdi parmaklar güçlü, bastıra bastıra birbirinin içine geçirelim. Bakın itiyorum. Güçlü bir şekilde itiyorum kafa derimi. Yavaş yavaş arkaya gidiyorum. Ayrıca migren, baş ağrısı, stres, diş sıkıyorsanız her gün yapın. Uykusuzluk probleminiz varsa her gün yapın. Bastıra bastıra birbirini içine geçirdim. Bir de bakın şu kemiklerle bastıracağım kafa derimi. Bazı yerler acıyacaktır. Çünkü gergin.